Merhaba sevgili misafirlerimiz. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz diyor. Bugünkü bilgimi de sizlerle paylaşıma sunmak istiyorum. Şimdi o kadar kolay, o kadar güzel ve o kadar eğlenerek yapacağımız bir yöntem ki keşke bunu daha önce bilseymişim, neden daha önce öğrenmemişim diyeceğimiz bir yöntem. Bunun için birler basamağımın mutlaka 1 olması gerekiyor. Örneğin 21 çarpı 51. Şöyle iki basamaklı sayılar, birler basamağı 1 olmak üzere çarpma işlemi yapıyorum. Hemen pratik çarpıyorum. Bakın 1 kere 1, 1. İşte püf noktam şurası. 2 artı 5, 7. 2 çarpı 5, 10. Önce topla, sonra çarp. Bu arada harika tesadüfen yazdık ama 1071 nedir bu? Malazgirt Savaşı. Dolayısıyla tesadüfen yazdığımız sayılardan bu çıktı. Şimdi ikinci bir örneğimiz ne olsun mesela? 41, 51. 1 kere 1, 1. 4, 5 daha 9. 4 kere 5, 20. Bu kadar. Peki başka bir örnek daha verelim. Ne diyelim bu kez? 71, 91. Aa, biraz farklı bir şey çıktı. Nedir o? 1 kere 1, 1. Bakın 9, 7 daha 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 7 kere 9, 63. 1 de elde 64. Buraya biraz dikkat ediyoruz. Eğer elde varsa eldeyi kullanmamız gerekiyor. O zaman şöyle bunları anladıysak size bir soru da ben sorayım, bunu da yorumlara yazalım. Ne olsun bu? 61 çarpı 71. Cevaplarınızı yoruma bekliyorum. Kolay gelsin.